İn kız in. Yürü yürü. Bana bak Eylül. Sana silah doğrultuyorum diye sakın bana gönül koyma. Çünkü neden? Az evvel o köylülere beni ispiklemeye çalıştığın gözümden kaçmadı da ondan. Ee, sen aklını başına toplayana kadar bu adam tedbiri elden çıkartmayacak, başka çaresi yok. Evet. Hadi bakalım şimdi şu bagajı aç da arkadaşım biraz hava alsın.
Kader. Su, su.
Ya bak ben sana ne dedim? Bagajda sıcaktan bunalmış işte sadece. Al kendi gözlerinle gör. Kız Kader, benle beraber nefes al. Nefes ver. Nefes al. Şimdi o nefesi tut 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 sakın bırakma. Çünkü neden? Az sonra bagajı kapatınca lazım olacak da ondan.
Al canım. Nefes alamıyorum. Çok, çok havasız burası. Kemal abi. Ne olur Kader'i de içeriye alalım. Bak kız çok kötü olmuş.
Ne? Bir kere o kaçak yolcu. Bir de siz katıldı bu yolculuğa. Hem ben hepinize birinci sınıf kalitesinde yolculuk sözü vermedim ki canım. Hayatta olmaz. Kaderin yeri bu bagaj. İşte o kadar.
Lütfen, lütfen, lütfen. Kemal abi yalvarırım.
Bana bak lan. Bak benim canımı sıkma. Şunun ağzına şu bandı tıkala da yolumuza bakalım. Bizim seninle daha çok yolumuz var Eylül. Kız sen de inşallah o son soluğunu dışarı bırakmamışındır. Nefes al. Şimdi içinde tut tut tut. Bagaj kapanınca lazım olacak. Ne duruyorsun kız? Tıkalasana ağzına bandı tıkala.
Kurtaracağım seni, merak etme.
Bana bak, şu bardağı da aldığın yere bırak, köylü onunla su içiyor. Yazıktır. Bagajı da kapat. Tey tey. Siz köy ne bileceksiniz? Şehir çocukları. Hadi. Yürü yürü. Bin arabaya bin. Bin dedim kız.